İran'da olaylar var. Bu olaylar ekonomik sebeple de olmuş olabilir. Dönem dönem her ülkede gerçekleşiyor. Ama bunların önemli bir kısmının bir emperyalist proje olduğunu görüyoruz. Bir yerlerden tetiklendiğini görüyoruz. Ve ne diyor Amerika Birleşik Devletleri? Bunlara müdahale edersen, buralarda ölüm olursa askeri operasyon yaparım, müdahale ederim. Fransa'da oldu, niye müdahale etmedin? Aylarca sokak olayları oldu. Onlarca insan hayatını kaybetti. Niye müdahale etmedin? Bizde de şakşakçılar var. Bizde de sanatçı görünümlü şarkıcılar var. Ve bunlar da İran'daki olayları aynı Amerikan ağzıyla destekliyorlar. Paylaşımlar yapıyorlar. Bir tane iki tane değil, çok. Bunlara soruyorum buradan, Çanakkale'den soruyorum. Gazze'de 100 bin insan öldürüldü. Soykırıma tabi tutuldu. Bunun 30 binden fazlası çocuktu. 30 binden fazlası kadındı. 30 binden fazlası yaşlı insanlardı. Masum sivillerdi. Niye o zaman gıkınız çıkmadı? Niye bir tane paylaşım yapmadınız? Çünkü dertleri insan değil, dertleri kadın değil, dertleri çocuk değil. Biraz önce dediğim gibi PKK nasıl ABD ve İsrail'in köpekliğini yapıyorsa bunlar da Batı'nın, emperyalizmin ve Siyonizmin sözcülüğünü yapıyor. Açık ve net söylüyorum. Daha ağır konuşmak istemiyorum.